Merhaba değerli dostlar. Bugün bahçemizdeyiz. Şu anda ilkbaharın ilk günleri, Mart ayını geride bırakmak üzereyiz. Ve bahçemizde birçok ot büyümüş durumda. Bunları değerli dostlar mücadelesini yapacağız tabii bahçe düzenlemesi ve bakımı için. Ancak bazı faydalı ve şifalı bitkiler mevcut. Şimdi onları biraz bir kısmını zaten toplayıp kullanıyoruz. Sizlere de tanıtacağız. Bu bahçemizde hemen şöyle gösterelim. Deniz manzaralı ve bazı meyve ağaçlarıyla orman ağaçları da mevcut. Bu şekilde burada faydalı ve yenilebilir hem de şifalı bitkiler var. Şimdi onlardan sizlere kısaca bahsedeceğiz, tanıtacağız. Değerli dostlar, hemen önümüzde çoban çantası otu mevcut. Evet, çoban çantası otu küçük kalp şeklinde meyveleri ve dikine büyüyen, bakın arkadaşlar topraktan itibaren yukarıya doğru büyümüş. En üstte çiçekler, bunlar meyveye dönüyor. Daha sonra tekrar büyüyerek karşılıklı bu şekilde meyveler oluşturuyor. Bunun salatalara katılarak tüketildiğini biliyoruz. Arkadaşlar hemen şurada da var. Bahçemizde ilkbaharda, erken ilkbaharda oldukça fazla çıkmakta. Bunu toplayıp kullanabiliyoruz. Şifalı özellikleri var. Kadın hastalıklarına karşı çok etkili bir şifalı bitki kullanabiliriz. Şurada da bakın arkadaşlar, ilkbaharda görebileceğimiz boynuz otu mevcut. Boynuz otunun da taslağını gösterelim. Şöyle yuvarlak yaprakları, beyaz çıkıntılı çiçekleri ve meyveleri mevcut ki bu da boynuza benzetildiği için boynuz otu deniyor. Bu genç yaprakları yenebiliyor arkadaşlar. Ama en çok bu bitkinin lapası yapılarak değerli dostlar özellikle alnına sürülüp baş ağrısını dindiriyor. Yine suyu lapa şeklindeyken damla halinde burun kanaması, özellikle kronik halde meydana gelen burun kanamalarına karşı da oldukça etkili bir bitkisel çözüm boynuz otu doğada bu şekilde bulunuyor.
Arkadaşlar yine ilkbaharda çokça çıkan ve her yerde görebileceğimiz ballı baba bitkisi gene ilkbaharda çıkmış. Bu mor çiçekli olanı ballı baba bitkisini de arkadaşlar şu şekildeki hemen gösterelim. Yenebilir özellikle ama şifalı özelliği de var. Bu kurutuluyor. Daha sonra şifalı çay şeklinde tüketiliyor. Bakın hemen şurada oldukça fazla miktarda var. İşte gördüğünüz gibi tarlaya dönüşmüş şekilde. Bunları toplayıp demetler halinde kurutup daha sonra şifalı çay yapmak üzere kullanabiliriz. Ballı baba otu da bu şekilde doğada mevcut. Yine mavi çiçekli, evet hemen bakıyoruz. Cırcamuk otu veya maviş otu, aynı zamanda adi yavşan otu da denen bir bitki. Veronica persica bilimsel ismiyle tanıyabiliriz. Bu da arkadaşlar daha çok kaynatılıp su içildiğinde kalp hastalığına karşı etkili olabilecek bir bitki. Şurada çiçek açmış yabani kereviz otu. Yabani kereviz otunun yaprakları aromatik arkadaşlar. Bunlar daha çok mutfaklarda kurutularak baharat şeklinde kullanılıyor. Aynı zamanda bu bitki bakın oldukça kalın bir sap oluşturmuş, gövde oluşturmuş. Körpe olan daha üst kısımdaki kısımları yenebilir. Özellikle kabuğu soyuluyor. Bu çiğ olarak tüketilebilir. Bununla birlikte hemen arkadaşlar bakın. Bununla birlikte kökü de yine mide hastalıklarına karşı bunun da kökü kullanılıyor. Bu da değerli dostlar yılan yastığı dediğimiz ot, yabani pancar otu, mancar otu gibi isimlerle de anılan ve şu gördüğünüz yaprakları yeniyor ama dikkat arkadaşlar, pişirmeden, haşlamadan yenildiğinde zehirleme özelliği var. O nedenle bunun yaprakları haşlanarak tüketiliyor. Kökü de yine şifalı çıkarılıyor. Lapa şeklinde kullanılabilir özellikle. Evet, bahçemizde gezintiye devam ediyoruz. Burada Kanada şifa otu mevcut. Evet, sarı renkli kümeler halindeki çiçekleriyle ve yine yaprak özellikleriyle bu bitkiyi tanıyabiliriz. Bu da genç yaprakları yenilebilir özellikle. Hemen şurada bir marul türü var. Eşek marulu veya yabani marul olarak hemen şurada, evet işte şu parçalı şekilde büyümüş yabani marul olarak nitelendirebileceğimiz bitki. Şimdi sizlere arkadaşlar özel bir Bitki göstereceğim. Hemen şurada oldukça görkemli çiçekleriyle tükrük çiçeği, yıldız çiçeği, çökülce otu, sakarca otu, karga soğanı gibi birçok ismi mevcut. Ve bu bitki de arkadaşlar toprak altında soğanvari bir yapı oluşturuyor. Çıkarılıyor işte, az önce biz sökmüştük, gösterelim. Hemen bu şekilde çıkarılan soğan ve yaprakları birlikte pişirilerek lezzetli bir yemek şeklinde tüketiliyor. Şurada da bağ otu dediğimiz, bakın yaprakları veya karga ayağı otu dediğimiz bitki, yine yaprakları yenilebilir. Ayrıca bu yapraklar lapa haline getirilerek yara iyileştirmede kullanılan bir özellikte. Arkadaşlar her yerde görebileceğimiz her derde deva ebe güveci otu yaprakları ıspanak gibi yemeği yapılarak tüketiliyor, sarması yapılıyor. Bu en çok soğuk algınlığı için suyu kaynatılarak içilip tüketilebilen bir bitki. Bu da doğal alanlarda bu şekilde mevcut. Evet, işte yine yılan yastığı burada da çıkış göstermiş. Üçgül otu mevcut. Yabani yonca veya üçgül trifolium türüne ait bitkiler de burada mevcut. Şurada da kokulu iğnelik otu dediğimiz bir bitki. Bu da haşlanarak yeniyor. Çok lezzetli. Yemeği de yapılıyor. Mezesi oldukça makbul. Ege'nin meşhur otları arasında geçmekte. Evet. Hemen bakın iğnelik otunun meyveleri de neden iğnelik otu dendiğinde buradan anlıyoruz. İğne şeklinde meyveleri mevcut. Bunlar daha sonra tohuma dönüyor. Ve bu şekilde arkadaşlar doğal alanlarda bir dizi bitkiyi sizlere tanıttık. Bahçenizde ot temizliği yapmadan önce bu bitkilerden kısmen toplayıp faydalanmak mümkün. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyoruz.